İstanbul'dan merhaba sevgili seyirciler. 15 Temmuz darbe girişimi yansımalarını ve olağanüstü hal yönetimini konuşacağız bugün. Konuğum Ergenekon ve Balyoz gibi Silivri kumpas davalarında avukatlık yapmış bir isim, hukukçu Serkan Günel bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hemen başlayalım. Olağanüstü hal yönetimi içindeyiz şu anda. Darbe girişiminin ardından ilan edildi. İlk kanun hükmünde kararnamede çıktı. Ama onun detaylarına, içeriğine girmeden önce darbe girişiminin ardından olağanüstü hal ilan edilmesi için gerekli şartlar oluşmuş muydu? Oradan başlayalım.
Şimdi bu konuda çeşitli görüşler var. Değerli hocalarımız çeşitli görüşlerini ileri sürdüler. Hükümetin ve Bakanlar Kurulu'nun bir takdiri olarak görüyoruz. Benim kişisel görüşüme gelirsek de 15 Temmuz gecesi bu ülke bir daha hiç olmasını dilemediğimiz kadar kötü olaylar, istenmeyen olaylar yaşadı.
Hı hı.
Bir kalkışmaydı, bir darbe girişimiydi, bir darbe teşebbüsüydü. Ve dolayısıyla buna karşı alınacak önlemlerin de tabii ki de çok hızlı ve bir an önce amaca ve sonuca ulaşacak şekilde olması gerekiyordu. Bu nedenle ben kişisel görüşüm olarak olağanüstü hal ilanını anayasada da açıklanan kısımlar doğrultusunda, çerçeve doğrultusunda doğru buluyorum.
Hı hı. Hı hı. Yani gerekli şartlar oluşmuştu.
Uygulanabilir buluyorum. Evet, gerekli şartlar oluşmuş diyebiliriz.
Evet. Peki nasıl etkileyecek bizi? Şimdi ilk duyduğunda insanlar genelde sıkı yönetim ilan ediliyor sandı, karıştırıldı.
Hı hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanı da o gece sıkı yönetim değil, bu olağanüstü hal dedi.
Hı hı.
Nasıl bir fark var? Nasıl etkileyecek o hal bizi?
Şimdi öncelikle tabii burada başvuracağımız referans anayasadır. Anayasanın ilgili maddesine baktığımız gibi zaman 120. maddesinde olağanüstü hal düzenlenmiş. 119. maddesinde de var. Yalnız bu sadece afet halleri için düzenlenmiş.
Hı hı.
Ama 120. maddesinde aynen 15 Temmuz gecesi yaşadığımız gibi anayasayla kurulmuş hür demokrasiye karşı bir girişim, bir temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya teşebbüs eden olaylar kapsamında ilan edilecek bir hal olarak olağanüstü hal ilan edilmiş ve burada da süresi 6 ayı geçmemek üzere bir sınırlama konulmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir uzatma durumu olabilir mi?
Şimdi
Olamaz mı? 6 ayı geçemiyor mu?
uzatma durumu da olabilir. Hemen 121. maddeden bu durumda açıklanıyor.
Hı hı.
Her defasında 4 ayı geçmemek üzere uzatma da mümkün olabilir.
Hı.
Zaten şu anda 120. madde 6 ay demiş olmasına rağmen 3 aylık bir olağanüstü hal ilan edildi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla 3 ay sonra tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan bir teklifle uzatılabilir. Burada olağanüstü hal ilanından beklenen sonuç elde edildiği takdirde işte bu nedir? Şu anda en yakın tehlike FETÖ olarak ilan edilen Fethullahçı terör örgütüne ilişkin devletin içerisine sızmış bu terör örgütünü temizlemek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de çok hızlı kararlar alınması gerekiyor ve buna ilişkin zaten ilk kararnamesi de 20 Temmuz'da yayınlandı.
Hı hı.
Bu kararname ve bundan sonra çıkacak kararnameler kapsamında alınacak önlemler.
Sokakta yaşayan halka bunun ne gibi etkileri olabilir? En basitinden somut olarak anlamlandırmak gerekirse aramalarda, araç aramalarında, kişi üst ve evlerinin aramalarında daha kolay alınacak. Bazen mahkeme kararına bile gerek duymayacak şekilde polislerin dışarıda üst aramalarında daha sık karşılaşabileceğimiz, bazı yerlerde eğer mümkünse gene kararnameyle veya vali kararıyla konulabilir. Sokağa çıkma yasakları, seyahat özgürlüklerinin kısıtlanması gibi sonuçlar doğurabilir. Ama şu anda gerekli hallerde, şu anda açıklanan kanun hükmünde kararnamede böyle bir sonuç yer almıyor.
Ama o gerekli hallerde. Şu anda öyle bir durum yok. Değil mi?
Ama şu an bizi normal halkı etkileyebilecek durum ancak bir gözaltı süresinde karşımıza çıkabilir. Şimdi tabii ki de amaç ve kapsam olayına baktığımız zaman kanun hükmünde kararnamenin 15 Temmuz'da yaşanan olaylar referans gösteriliyor. Ancak tabii ki de hiçbir kanun hükmünde kararnamede olsa hiçbir kanunun, düzenlemenin tek sadece bir olaya uygulanabilirliği mümkün olmadığı için burada hem darbe teşebbüsü hem de terörle mücadele çerçevesinde alınması zaruri önlemler kapsamında ve buradaki kapsamı da Türk Ceza Kanunu'nun 2. kitap 4. kısım 4. 5. 6. ve 7. bölümünde tanımlanan suçlar. Bunlar nedir? Anayasaya karşı işlenen suçlar. İşte darbe teşebbüsü de dahil olmak üzere terör suçlarında ve hatta toplu işlenen suçlarda da uygulanabilecek hükümler olarak gösteriyor. Dolayısıyla burada en göze çarpan uygulama da gözaltı süresi. Gözaltı süresinin 30 güne kadar varması.
Kanun hükmünde kararnameyle yapılan düzenleme.
Aynen kanun hükmünde kararnameyle yapılan bir düzenleme. Dolayısıyla
4 günde 30 güne çıkarıldı.
4 gün olan gözaltı süresi şu anda 30 güne çıktı. Aynı zamanda biz avukatların karşılaşacağı bazı zorluklar şu anda kanun hükmünde kararnamede gözümüze çarpan, tutuklu olanların avukatlarıyla görüşmesinde artık CMK'daki hükümler yerine geçen kanun hükmünde kararnamede düzenlemeler var. Nedir bunlar? Cumhuriyet Savcısının kararıyla tutukluyla görüş kaydedilebilir. Bazı kişilerin tutukluyla görüşmesine izin verilmeyebilir ve görüşmenin gün ve saatleri de gene savcının kararıyla belirlenebilir duruma gelmiş durumda. Dolayısıyla bunu da ayrıntılarına gireriz. Yani şu anda görebildiğimiz kadarıyla ilk aşamada normal yaşamını sürdüren insanlara çok da büyük bir etkisi olmayacağı gözüküyor.
Etkisi olmayacak gibi görünüyor.
Yani burada insanların içini rahatlatmak da gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi siyasal iktidardan şöyle bir açıklama gelmişti kanun hükmünde kararnamenin ardından 30 gün gözaltı süresi gibi kararların, hükümlerin sadece bu terör örgütüyle mücadelede uygulanacağı söylenmişti. Böyle bir şey mümkün değil mi diyorsunuz?
Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Kanun herkese eşit uygulanmak zorunda. Sonuçta kanun hükmünde kararname de olsa, olağanüstü hal de olsa bunun çerçevesi zaten uluslararası hukuka çizilmiş çerçeveler kapsamında çıkartılması lazım. Aynı şekilde ölçülük ilkesi ve herkese uygulanabilirlik ilkesi açısından da gene belirli kurallara riayet etmesi lazım. Dolayısıyla ben bu açıklamayı bir yanlış anlama olarak, hukuken böyle bir şey mümkün değil.
Hukuken böyle bir şey mümkün değil yani.
Hayır.
Peki bu kanun hükmünde kararname OHAL süresince mi geçerli olacak? OHAL bittiğinde hükümler...
Evet, olağanüstü halin de ilan edilmesiyle beraber her zaman geçerli olan bir şeydir. Olağanüstü halde çıkan kanun hükmünde kararnameler o halin ortadan kalkmasıyla beraber yürürlükten de kalkar. Ancak bu çerçevede aynı zamanda hukuka denetlenmesine yönelik bir sıkıntı da şöyle, o halde yayınlanan kararnamelerin Anayasa Mahkemesi'ne aykırılığı da iddia edilemiyor. Dolayısıyla bunlara karşılık Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru söz konusu değil, denetlenmesi söz konusu değil. Yani bunların denetlenmesi nasıl mümkün? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuluyor. Dolayısıyla parlamentoda bir denetleme mekanizması var. Parlamento denetiminden geçtiği sürece de yeni kararnameler aynı şekilde Bakanlar Kurulu kararlarıyla ortaya çıkacaktır düşüncesindeyim
Yeni kararnameler de çıkacak soruşturma için, değil mi?
diye bekliyorum. Şu anda çünkü 23 Temmuz itibariyle elimize geçen bu kararnamede çok kapsamlı değil, sadece ilk aşamada alınacak tedbirlere ilişkin, önlemlere ilişkin bazı düzenlemeler var. Ama bunun arkası da gelecektir düşüncesindeyim
30 gün gözaltı süresini söyledik. Başka dikkat çeken hükümler var mı onun gibi?
Şimdi tabii öncelikle daha 15 Temmuz'dan itibaren başlayan bazı araştırmalar, bazı gözaltılar, bazı tutuklamalar söz konusuydu. Bunların devamını getireceği gösteren özel sağlık kurum ve kuruluşlarına, özel öğretim kurum ve kuruluşlarına, vakıf ve derneklere, işte sendika, federasyon ve konfederasyonlara el koyulmasıyla ilgili bir madde var. Bu zaten şu anda sadece Fethullahçı terör örgütüne ilişkin mücadele kapsamında uygulanıyor gözüküyor. Ama dileriz ki burada bir masum kurumlara yönelik de bir müdahaleye de zemin hazırlayacak şekilde uzun süreli kullanılmaz. Ve burada kişisel görüşümü sorarsanız gerçekten de şu ana kadar Türkiye'nin karşılaştığı en sinsi örgütlerden biri. Bugüne kadar cebir, şiddet kullanıp silahlı terör örgütü olup olmadığı konusunda da bazı değişik görüşler vardı ama 15 Temmuz günü gördük ki elindeki hem de devletin onlara, devletin milleti koruması için vermiş olduğu silahları devletine, milletine karşı kullanabilecek kadar bir silahlı terör örgütüyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla pek tabii ki bunlarla mücadelenin de keskin ve bazı durumlarda normal hukuk kurallarıyla yapılamayacak derecede hızlı ve etkin şekilde yapılması gerekir. Dolayısıyla buradaki olağanüstü halin uygulanmasına ilişkin tedbirleri bu kapsamda yeterli buluyorum. Ancak Burada yargı mensupları ile ilgili bazı güvencelerin askıya alındığını görüyoruz. Anayasa Mahkemesi üyelerinin Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'nun salt çoğunluğunca, Yargıtay Daire Başkanı ve üyeleri hakkında da Yargıtay 1. Daire Başkanlığı uyarınca, aynı şekilde Danıştay'ın ve diğer hakimlerin de Hakim Savcılar Yüksek Kurulu'nun çoğunluğu uyarınca alınan kararla meslekten uzaklaştırılabildiğine ilişkin, bileceğine ilişkin bir tedbir madde 3'te düzenlenmiş durumda.
Bu da yargıdaki yapılanmayla ilgili ona karşı bir mücadele için mi?
Evet. Evet. Yargıdaki yapılanma ile ilgili düzenlemede gene aynı şekilde tabii ki de bunun gerekçesi hızlı mücadele açısından böyle bir tedbire başvurulmuş.
Öyle bir hüküm.
Ancak bunun hakimlik ve savcılık çerçevesinde bunların hukuka ilişkin başvurularında askıya aldığında gözden çıkarmamamız lazım. Ancak gene demin bahsettiğimiz gibi soruşturma ve kovuşturma işlemlerinde CMK'nın özellikle birçok hükmünün burada değiştirildiğini görüyoruz kanun hükmünde kararnameyle. Demin bahsettiğimiz gibi 30 günlük gözaltı süresi burada çok önemli ve yürütülen soruşturma ve davalar kapsamında kamu görevlileri de dahil olmak üzere bütün şüpheli, mağdur ve tanık ifadelerinde artık adli kolluk görevlileri tarafından, yani savcı tarafından değil sadece, savcının bulunamadığı hallerde sadece adli kolluk görevlileri tarafından alınması da yeterli bulunuyor ve bugüne kadar tabii CMK'da da düzenlenmiş ve diğer kanunlarda da düzenlenmiş şekilde asker kişilerin, avukatların sadece savcılar tarafından ifadelerin alınması gibi kurallar burada kanun hükmünde kararnameyle askıya alınmış durumda.
Askıya alınmıştı. Hı hı. Peki bu kanun hükmünde kararname soruşturma açısından, bu terörle mücadele açısından ne kadar etkili olur?
Şimdi bunu tabii zaman gösterecek.
Hı hı.
Dediğimiz gibi, demin de dikkat çektiğim gibi Fethullahçı terör örgütü olarak adlandırdığımız, kiminin cemaat, kiminin PYD, paralel devlet yapılanması olarak adlandırdığı terör örgütü daha önce Türkiye'nin karşılaşmadığı, daha önce tanımını yapmadığı mücadelede hangi unsurlarla karşılık vereceğini saptamadığı bir terör örgütü. Dolayısıyla burada alacağımız sonuçları da bugünden yarına görebilmemiz pek mümkün değil. Bir 3 ay sonra, bir 6 ay sonra eğer gerçekten devlet insicamı sağlamış olursa, bir düzene girmiş olursa buradan ortaya çıkarak diyebiliriz ki evet, bu kararnameler, bu olağanüstü hal yeterli oldu. İşte bu noktada da zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de çeşitli kararlarında bunu görüyoruz. Olağanüstü halin uzatılmasının yeterli veya gerekli olup olmadığını denetleyen kararları mümkün. Eğer gerçekten de bu kararnameyle belli bir sonuca ulaşıldığı ortaya çıkarsa, bu nerede ortaya çıkacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kurulan komisyonlarda Aynı şekilde muhalefet partilerinin, derneklerin yapmış olduğu komisyonlarda yapılan açıklamalarda artık devlet normale dönebilir, artık belli bir düzen sağlanmıştır denildiği zaman evet artık o zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce de olağanüstü halin devam edilmesine, devamına yönelik kararlarında alınmaması söz konusu olabilir. İşte bu zamanda diyebiliriz ki evet kararnameler ve olağanüstü hal bu terörle mücadelede yeterli oldu. Ancak kararnamede gene şuna da dikkat çekmek isterim. Sadece darbe teşebbüsü demiyor. Darbe teşebbüsü ve terörle mücadele çerçevesinde alınması zaruri olan tedbirler diyor. Dolayısıyla burada
Yani muğlak bir kavram mı bu?
sadece FETÖ'den bahsetmek de biraz çerçeveyi daraltmak olur. Bugün Türkiye 15 Temmuz'da bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıya kaldı. Ancak ondan daha 2 hafta önce de Atatürk Havalimanı'nda bir patlamayla karşı karşıyaydı. Bundan 3 ay içerisinde birçok yerde patlayan IŞİD saldırıları mümkündü.
Evet, ard arda terör saldırıları.
Aynı şekilde Güneydoğu bölgemizde PKK'nın kalkışması söz konusuydu. Dolayısıyla olağanüstü hal ve bu kanun hükmünde kararnamenin ben bütün bu terör örgütleri ve kalkışmalarla mücadeleye karşı kullanacağını düşünüyorum.
Ve kullanılması gerektiğini, kullanılacak.
Sadece zaten evet kullanacağını ve kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada sadece bir FETÖ ile kapsamı sınırlamak söz konusu değildir.
Tek tehdit bu değil diyorsunuz.
Tek tehdit bu değil. Evet.
Peki Fethullah Gülen'in iadesi meselesi, Amerika kanıt istiyor. Önce şöyle sorayım, Fethullah Gülen'in iadesi soruşturmanın selameti için, bu mücadelenin etkin bir şekilde sonuca ulaştırılması için ne kadar önemli? Neresinde soruşturmanın?
Şimdi şu bir kesin ki Fethullahçı terör örgütünün lideri Fethullah Gülen. Bu normal diğer örgütlerdeki amaç kapsam dizaynında sadece lider öldüğünde devam eden de bir sürü terör örgütü bugüne kadar sırf Türkiye'de değil dünyada görmüşüzdür. Ancak buradaki terör örgütünün aynı zamanda bir ilah olarak, bir kutsal bir varlık olarak gördüğü bir lider söz konusu. Dolayısıyla hukuki anlamda da burada hem mücadelenin tamamlanması hem soruşturmanın ve ileride açılacak davaların sonuca, maddi gerçeğe ulaşabilmesi için öncelikle bir numaralı kişiye ulaşmak lazım. Fethullah Gülen.
İade şart yani.
İade şart kesinlikle. Bu iade durumunda hem siyasi bazı yorumlar var. Onlara girmek istemiyorum. Amerika'nın himayesi altında olması falan filan gibi. Ancak ben hukuki olarak şunu söylemek isterim ki eğer doğru bir Dışişleri Hukuk Komisyonu ve uluslararası hukukçular bir arada çalışırsa Amerika'nın sonuçta bir hukuk devleti olduğunu kabul etmek zorundayız.
Ve bu çerçevede Amerika'nın da kabul etmiş olduğu uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde gerekli deliller hazırlandığında ben Fethullah Gülen'in iade edileceğine inanıyorum. Ancak 15 Temmuz gecesinden sonra infialle söylenmiş şeyler, yapılmış şeyler, ekranlarda gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz görüntülere baktığımız zaman maalesef şu anda ibrenin iadenin zorlaştıracağı yönünde olduğunu görüyorum.
Yani Amerika'nın elini güçlendiren bir tablo mu var Türkiye'de?
Nedir bunlar? Amerika'da, Amerika demeyelim de Fethullah Gülen diyelim. Fethullah Gülen ve etrafının elini güçlendiren şeyler. Neden? Çünkü bir kere maalesef bunun adını koymamız lazım ki işkenceye yönelik, işkence olduğu izlenimini güçlendiren görüntüler görüyoruz. Bunların ne kadarı doğru, ne kadarı yalan veya ne kadarı polise mukavemet içerisinde olmuş, ne kadarı yakalandıktan sonra olmuş, bunları şu anda göremeyiz. Ancak aynı şekilde ikinci olarak şunu söylemek istiyorum ki idam tartışmalarının yapılması da gene aynı şekilde iadeyi zorlaştıracak hükümler arasındadır. Eğer zaten bugüne kadar olan soruşturmalarda, davalarda Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğuna ilişkin çok güçlü emareler ortaya koyamadıysanız, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde birçok davanız ihlal kararı aldıysa sizin bundan sonra yapacağınız soruşturmalar için de bir garanti vermeniz çok kolay olmaz. Ancak nedir? Elinizde çok güçlü olan ifadeler var. 15 Temmuz sonrası alınan ifadelerde de gerek Genelkurmay Başkanı'nın yaverinin vermiş olduğu cemaatçi olduğuna ilişkin Fethullah Gülen ve abilerinden emir aldığına ilişkin ifadeleri olsun. Gerekse bu konuda Fethullah Gülen'in kendi ortaya çıkan senelerce sosyal medyada da olsun, kendi yayınlarında da ortaya çıkan videolarındaki ifadeleri olsun. Gerekse Fethullah Gülen ve cemaati hakkında yazılan kitaplarda çeşitli belgelerle, çeşitli uluslararası yazışmalarda da ortaya konan bir hareketin Türkiye'de devlet içerisinde yapılandığına ilişkin deliller olsun. Bu delillerle yola çıkılabilir.
Ortada güçlü kanıtlar var diyorsunuz bu saydıklarımız.
Ortada güçlü kanıtlar var. Ve ben şu kanıtlarla Fethullah Gülen'in iade edilme sürecinin en azından kuvvetli suç şüphesinin Amerika içerisinde de kabul edileceğine inanıyorum. Ancak dediğim gibi iadeyi engelleyen şey ne olabilir? Adil yargılanmayacağına ilişkin bir şüphe ve aynı şekilde idam gibi, işkence gibi insanlık onuruna karşı, insanlığa karşı işlenen bir suç olarak görünebilecek kuvvetli emarelerin şu anda Konuşuluyor olması iadeyi zorlaştıracak süreçlerdendir.
Evet, bu da dolayısıyla mücadelede yer alacak.
Kesinlikle.
Peki Ergenekon ve Balyoz adı verilen davalar hep yıllarca söylemiştiniz kumpas diye ve sonra kumpas olduğu netleşti ve bu davalar sürecinde de bu yapılanmayla karşı karşıyaydınız aslında.
Evet.
Şimdi oraya dönersek nasıl bir yapılanmaydı? Sadece yargıda değil, emniyette de tabii.
Zaten bir önceki sorunuzla da bağlantı olarak cevaplanmak istiyorum. Fethullah Gülen'in iadesinde de bana sorarsanız kesinlikle kanıt olarak kullanılabilir.
Bu da kanıt olabilir mi? Hı hı.
Şimdi hem burada görev alan hakimler, savcılar şu anda kuvvetli suç şüphesini gösterecek bir şekilde kaçmış durumdalar. Başta Zekeriya Özölüm olmak üzere Ergenekon davasının en başından beri hakimlik yapan Sedat Sami Aşiloğlu halen hakkında yakalama kararı olmasına rağmen ortada yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve birçok insanı Kuddusi Okkır'ı komadayken kaçacak şüphesine gerekçe göstererek tutukluluğun devamı kararını veren Sedat Sami Aşiloğlu mesela şu an Ergenekon davasının eski hakimlerinden Sedat Sami Aşiloğlu kaçak durumdadır. Şimdi bu kişilerin yapmış olduğu yargılamalarda ve bu yargılamalardaki bütün hukuksuzluklara rağmen cemaat dediğimiz olgunun medyasıyla, akademisyenleriyle ve hakim savcılarıyla bu davalara sonuna kadar sahip çıkması ve bizzat Fethullah Gülen'in konuşmalarında işte vaaz olarak adlandırılan haftalık konuşmalarında bu davalara hep sahip çıkması, bu davaların Türkiye için çok önemli olduğunu, asla bırakılmaması gerektiğini ve en başından beri bayrak taşıyıcısı olması önemli bir kanıt olarak kullanılması gerekir düşüncesindeyim. Çünkü biz burada neyi gördük? Bu davalarla başta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin belirli kademeleri boşaltıldı. Yerlerine belirli kişiler geldi ve bu belirli kişiler de 15 Temmuz gecesi bir darbeye kalkıştı. Aynı şekilde medya belli bir şekilde susturuldu. Bu davalara karşı çıkan akademisyenler gözaltına alındı. Kendi akademisyenleri belli yerlere getirildi. Dolayısıyla topyekün bir kalkışma yapıldı ve bununla mücadele de aynı şekilde topyekün olması gerekir diye düşünüyorum.
Olması gerekiyor. Aslında 15 Temmuz'un bir hazırlığıydı sanki o tasfiye çalışmaları da, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani 15 Temmuz başta da söylediğim gibi Türkiye'nin bir daha hiç yaşamasını istemediğimiz, hayal bile edemeyeceğimiz, insanların üzerlerine kurşunlar sıkılan, askerin silahını diğer askere ve polise yönelttiği bir kalkışmaydı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak bunu her kötü şeyin bir iyiye yönelik bir hareket olarak gözetilebileceği gibi şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
15 Temmuz bize şunu gösterdi. Kamuda ve her yerde liyakat ilkesinin uygulanmasının ne kadar önemli olduğunu gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir cemaate, bir kişisel ilişkilere dayalı olarak yapılan kamudaki atamaların ne kadar kötü sonuçlara varabileceğini gösterdi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu badireyi atlattıktan sonra da bu ilkelerle yola çıkılarak doğru kişilerin hakimliklere, savcılıklara getirileceğini düşünüyorum. Umarım.
Mesela Balyoz'da yargılanan bazı askerlerin şimdi göreve dönülce, evet, gündeme geldi.
Geri iadesi söz konusu. Hak ettikleri süreçleri artık çok geç de olsa geri iadesi söz konusu, ancak onlardan kaç tanesinin bunu kabul edebileceğini de şu anda emin olamıyorum. Çünkü aradan çok uzun zamanlar geçti ve tabii ki de psikolojileri de bunlardan etkilendi. Ama sonuçta çoğunluğu bir görev verildiği zaman bunu geri alacaktır. Değinmek istediğim şey şu: eğer buradan bir ders çıkartılır da kamuda liyakat ilkesi sonuna kadar gözetilirse, hukuk devleti ilkesi sonuna kadar gözetilirse bir daha biz ne Ergenekon ne Balyoz davaları görürüz, ne de 15 Temmuz gecesi gibi haince bir darbe kalkışması görürüz düşüncesindeyim.
Peki Ergenekon davası şu an son durumu ne? Hangi noktada?
<clears throat> Ergenekon davasında son olarak biliyorsunuz Yargıtay'ın almış olduğu bir bozma kararı vardı. Bu kararda esasa dahi girerek bu davanın sahte delillerle, birçok sahteliklerle dolu olduğunu ortaya koydu. Ancak tabii ki de Yargıtay bir karar verme makamı değil, bir bozma makamı. Dolayısıyla bozulan davanın tekrar yerel mahkemede görülmesi lazım. Yerel mahkememiz tabii kapandı, davanın kararını veren özel yetkili mahkeme. Şu anda en son 4 Ağır Ceza Mahkemesi'ndeydi. Yargıtay'a gönderilmek üzere davayı devralan. Ancak 4 Ağır Ceza, evet, ancak 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nin şu anda aldığımız duyumlara göre bu davanın altından kalkamayacağını düşünüyor.
Yeniden görülmesi için.
Haklı da olabilirler. Gerçekten biz özel yetkili mahkeme çok sanıklı, çok iddianameli, çok delilli bir dava olarak bunu gördük.
Çok sanıklı bir dava.
Ve başka davalarla beraber olarak bakacak bir heyetin bu davanın altından kalkabileceğini düşünmüyorum. Benim kişisel önerim şudur. Bir 3 kişilik ya da 6 kişilik bir hakim heyetiyle, hatta savcılar da dahil olmak üzere bu dava bir komisyonca ele alınır öncelikle ve iddianameler ayrıştırılabilir. Çünkü birbiriyle alakasız olan iddianameler birleştirilmiş durumdaydı bu davanın son halinde ve en önemlisi davanın 3 sac ayağı, dijital deliller, sahte telefon dinlemeleri ve aynı şekilde gizli tanıkların ayıklanması söz konusu olmalıdır. Yani eğer siz bu davadan bir tehditle alınmış ya da çıkar ilişkileriyle alınmış gizli tanık ifadelerini çıkartırsanız, sahte dijital delilleri çıkartırsanız ve üzerlerinde oynama yapılmış, mahkeme kararı olmadan yapılmış telefon dinlemelerinde aynı şekilde hukuka aykırı delil olarak ayıklarsanız zaten davanın çok daha kısa bir sürede sonuca ulaştırılabileceğini düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Söz İstanbul'da burada sona eriyor. Darbe girişimi sonrası yaşananları konuştuk, yansımaları, olağanüstü hal yönetimini konuştuk. Avukat Serkan Günel bize katkı sağladı. Tekrar görüşmek dileğiyle bizden sonra haber bültenini izleyebilirsiniz.
Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir.
Ayşe Hanım'ın yarın geometri sınavı var.
Canlıların özelliklerini belirleyen yapı taşına DNA denir.
Sibel biyoloji çalışıyor.
Kişiler gerçek ve tüzel olmak üzere ikiye ayrılır.
Neriman Hanım da ön muhasebeye iyice hakim.
Veri tabanı verilerin oluşturduğu bilgi topluluğudur.
Bilişim.